Evet, yeni tripodumuz geldi. Şimdi açalım. Evet, açtım. Tek elle yapamadım. Bakalım ne var. Evet, işte bu. Böyle uzaktan kumandası var. Telefonla e, konekte olabiliyor ve telefona takabiliyorsun. Ayrıca kameraya da oluyor. Evet, onu istiyordum. Şurada da size, yani büyük küçüklükleri şöyle kullanıyor. Evet, evet. Kamera olursa böyle takıyorsunuz. Telefon için böyleymiş. Süper. Evet, içinden bir, iki, üç şey çıktı. Bu kumandası, bu telefona takmak için olan alet ve tripodun kendisi. E, bayağı iyi yani, küçük değil. Bir tane baktım çok küçük yorumları vardı, çok küçük diye. O yüzden bunu seçtim sonradan. Bunun da fiyatı uygundu. on üç küsür euro. Gerçekten uygun. İnşallah da güzel çıkar, kaliteli. Bakalım kullandıkça anlaşılır. Bakalım. Evet, şöyle bir şey. Bu şekilde çıktı. Şimdi bağlayacağım. Yani şunu şuraya sadece şöyle. Ha, hayır hayır. Bunu böyle takacağım ki telefona uygun olsun diye. Kamera için de tam tersi demek. Ve gördüğünüz gibi bu istediğiniz şekle gidebiliyor. Yani döndürebilirsin. Aa, buradan da sabitledim şu an ben. Hiç sağlam yani. Hiç kıpırdamıyor. Benim eskisi çok kötüydü. Düşüveriyordu telefon. Bunu da ayaklarını, burada da ayaklarını istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle. Yani çok güzel.